Zoren yatırımcısı son dönemlerde sabır testine tabi tutulmuş durumda. Peki bundan sonra Zoren'de satış devam eder mi? Yükselişin önündeki direnç seviyeleri hangi seviyelerdir? Önemli destek seviyeleri, yani satış senaryosunda zorlu enerjide satışın derinleşmemesi için çalışması gereken önemli destek seviyeleri hangi seviyeler olabilir dostlar? Bugün sizinle birlikte Zoren'de önemli destek direnç seviyelerini konuşacağız. Teknik analizine göre toparlanma sinyalleri var mı? Bunları değerlendireceğiz. Tabii sonuç olarak bunlar teknik yorumlar olacak, yatırım tavsiyesi olmayacak, aklınızda bulunsun. Burada yapılan yorumlar, görüşler, fikirler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Sadece teknik analiz yorumudur. Bu kanalın dostlar önümüzdeki günlerde sizler için daha profesyonel şekilde varlığını, analizlerini devam ettirebilmesi için katıldan üye olun. En azından katıldan desteğinizi gösterin ki sizler için hizmet edebileceğimiz bir sistemi oluşturabilelim. Bunun da duyurusunu yaptıktan sonra gelin şimdi Zoren'de son durum neymiş? Yükselişler başlayabilir mi? Bunları birlikte değerlendirelim. Analize geçmeden önce dostlar bu analizi mutlaka beğenin ve dostlarınıza da paylaşın. Zoren'in aylık grafiğini görmektesiniz. Zoren şu anda üç T L'lerden fiyatlanıyor. Biliyorsunuz Zoren güzel fiyatlanmıştı aslında. Önceki dönemlerde bakın burada iki bin yirmi yılında yetmiş altı kuruştan fiyat yükselişini başlatmış. Daha sonra zirve seviyesi olarak yedi buçuk T L'ye kadar ulaşmıştı. yedi buçuk T L'den ciddi satışlar gördü ve yönünü negatife çevirdi. Bundan sonra yön ne olacak? Bunu değerlendireceğiz. Öncesinde Zoren'in rakamlarını değerlendirelim. Daha sonra teknik yorumuna geçeriz. Zoren'in F K'sına baktığımızda sıfırlarda, bu tabii ki kazancının olmadığını gösteriyor. Piyasa değeri defter değeri sıfır yirmi dörtlerde fiyatın yüksek olmadığını bize işaret eder. Sermayesi beş milyar T L, muazzam bir sermaye oranı var. Fakat karlılık oranına baktığımızda üç nokta üç milyar T L'ye yakın bir zararın olduğunu görüyoruz. Aslında Zoren kötü yönetilen şirketlerden birisi olarak karşımıza duruyor. Buradaki sermaye ve kar oranına baktığımızda, çünkü beş milyar T L'lik bir şirketin üç nokta üç milyar T L zarar etmiş olması aslında işlerin ciddi anlamda sıkıntıda olduğunu bize işaret eder. Tabii ki karar sizlerin. Bu sadece bir yorumdur. Piyasa değeri üç yüz seksen üç milyon dolar. Beklenen sermaye arttırımı yok. Beklenen temettü verimliliği yok görünüyor Zoren'de. Zoren'in son beş yıllık fiyat hareketliliğini incelediğimizde iki bin yirmi bir yılında yatay seyretmiş, iki bin yirmi yılında biraz yükseliş trendi göstermiş. Daha sonra esas yükselişini iki bin yirmi iki yılında Haziran ayında başlattığını görüyoruz. Özellikle iki bin yirmi beş yılına geldiğimizde burada iki bin yirmi bir yılını takip eden bir grafik olduğunu söyleyebiliriz. Zoren genellikle yükseliş hareketini Temmuz-Eylül arasında gerçekleştiriyor imiş. Ancak burada iki bin yirmi beş yılının grafiğine baktığımızda iki bin yirmi bir yılının grafiğini takip etme durumunun söz konusu olabileceğini bu grafik bize işaret ediyor. Zorlu Enerji'nin genel verilerini değerlendirdiğimizde yaklaşık olarak yüzde otuz yedisinin halka açık olduğunu görüyoruz. Bu yüksek bir oran aslında. Büyüme ve karlılık oranlarını incelediğimizde iki bin yirmi dört yılının birinci çeyreğinde kar marjı yüzde otuz altılarda iken iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde kar marjının eksi yüzde elli dörtlere kadar ciddi anlamda gerilediğini söylemek mümkün. Kısa vadeli borcunun varlıklara oranla da arttığını da görüyoruz. Bu elbette güzel bir görüntü olarak yorumlanmaz. Zorlu Enerji'nin aylık grafiğini görmektesiniz. Şu anda üç T L'lerden fiyatlanıyor. Az önce de bahsetmiştim. iki bin yirmi yılında yetmiş beş kuruştan başlattığı yükseliş trendini Fibonacci seviyesinin de üstünde fiyat hareketliliği göstererek güzel yükselişler gerçekleştirmiş. yedi buçuk T L'ye ulaştırmıştı. Şu anda zirve seviyesinden yaklaşık olarak yüzde altmış oranında geri çekilmiş durumda ve üç T L'lerden fiyatlanıyor. Bundan sonra Zoren'de neler olabilir dostlar? Grafik olarak, teknik yorum olarak sizinle birlikte bunu değerlendireceğiz. Elbette sonuç olarak buradaki yorumlar teknik yorumlar olacak. Bilmenizde fayda var. Karar sizlerin. Zirve seviyesine yaklaşık olarak yüzde altmış oranında geri çekilmiş durumda. Şu anda üç T L'lerden fiyatlanıyor. Önemli direnç seviyesinin üç yirmi ikiler olduğunu, ilk direnç seviyesi üç yirmi ikiler olduğunu görüyoruz. Olası bir satış senaryosunda da iki otuz beşlerin önemli destek seviyesi olduğunu görüyoruz. Bu grafiğe baktığımızda aylıkta aslında görüntü sat sinyali vermiş gibi duruyor. Önümüzdeki günler neler gösterecek hep birlikte göreceğiz. Ancak gelen alımlara baktığımızda şu anda yeterli bir hacmin, yükseliş için yeterli hacmin olmadığını söyleyebiliriz. üç yirmi ikiler öncelikli olarak geçilmesi gereken direnç seviyesi olacak. Ancak dostlar Zoren'de bundan sonraki süreçte satış trendinin sonlandığını gösterecek en önemli veri fiyatın haftalıkta dört on altının üstünde, yani dört T L'nin üstünde fiyat hareketliği göstermesine ihtiyacımız olacak. Zoren eğer haftalıkta dört T L'nin altında kalmaya devam eder ise bu bize Zoren'deki satış trendinin devam etme riskinin var olduğunu ve öncelikli olarak iki otuz beş desteğinin kritik öneme sahip olduğunu, eğer iki otuz beş desteği çalışmaz ise o zaman satış trendinin bir yetmiş dokuzlara kadar devam etme ihtimalinin var olduğunu bu grafiği bize işaret eder. E bu da bugünden itibaren yaklaşık olarak yüzde kırk dörtlük bir geri çekilmeyi işaret eder. Elbette dostlar bunu sizinle birlikte göreceğiz. Bunların gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini birlikte değerlendireceğiz. Sonuç olarak bunlar teknik yorumlar. Kritik seviyeleri sizlerle birlikte burada yorumluyoruz. Bakalım buradaki kritik seviye olan dört on altı direnci geçilebilecek mi? Eğer geçilemez ise iki otuz beş desteği çalışabilecek mi? Dediğim gibi satışın derinleşmemesi için iki otuz beşin önemli destek seviyesi olduğunu, aksi takdirde yeni hedefimizin bir yetmiş dokuzlar olabileceğini Zoren'de grafik olarak söylemek mümkün. Genel görüntüye baktığımızda son dönemlerde yüksek hacimli satışların olduğunu söylemek elbette ki yanlış olmaz. Ancak şu anda henüz yükseliş sinyali görmediğimizi ve yükselişin devam edebilmesi ya da başlayabilmesi için öncelikli olarak haftalıkta dört T L'nin üstünde fiyat hareketliği görmemiz gerektiğini bu grafiği bize işaret ediyor. Tabii sonuç olarak burada yapılan yorumlar teknik yorumlardır. Karar her zaman olduğu gibi sizlerin dostlar. Sizler de görüşlerinizi yorumlarda yazın. Sizce Zoren'deki bu satışın temelinde ne var? Zoren'in bu kadar yüksek oranda zarar etmiş olmasını neye bağlıyorsunuz? Gerçek anlamda ciddi miktarda bir zararının olduğunu görüyoruz. Bu tabii ki şirkette yönetimsel problemler olduğunu bize işaret ediyor. Genel görüntüsüne baktığımızda da, grafiğini yorumladığımızda da dört T L'nin önemli direnç seviyesi olduğunu, satış senaryosunda iki otuz beşlerin de önemli destek seviyesi olduğunu, eğer tutunamaz ise satış derinliğinin artarak devam etme riskinin var olduğunu bu grafik bize işaret ediyor dedik. Bakalım önümüzdeki günler neler gösterecek, birlikte göreceğiz. Bugün de sizinle birlikte Zorlu Enerji'nin grafiğini değerlendirdik, yorumladık. Sonuç olarak bunlar teknik yorumlar, elbette karar sizlerin. Bakalım önümüzdeki günlerde umarım bu negatif senaryo gerçekleşmez ama önümüzdeki günler neler gösterecek birlikte değerlendireceğiz, birlikte yorumlayacağız. Karar her zaman olduğu gibi sizlerin dostlar. Kanalın sizler için daha yüksek statüde devam edebilmesi için katıldan desteklerinizi göstermenizi bekleriz. Sonuç olarak bu bir zorunluluk değil ama en alt seviyeden kanalı desteklerseniz daha farklı çalışmalar yapmayı da planlıyoruz dostlar önümüzdeki dönemde. Önerileriniz varsa, yorumlarınız varsa mutlaka görüşlerinizi yorumlarda da belirtin. Yükseliş trendinde olduğunu düşündüğüm hisselerin grafiklerini de Evren Aksu YouTube kanalında katılda paylaştığımı bir kez daha hatırlatıyorum. Yeni analizlerde, daha karlı günlerde tekrar görüşmek dileğiyle hepinize bol kazançlar.